Manzaramız çok güzel ya. Batuş çaya kurabiye ve bisküvi batırmayı öğrendi. Ama abinden iyi batırıyorsun. Bir kere hiç içine düşürmüyorsun.
Ben bunu da
Şunu ben düşürdüm. Senin canın bundan mı çekiyormuş? Daha mı yiyeceksin? Hı? Hı. Afiyet olsun anneciğim. İyi yedin ama.
dedim.
Hı hı. Sen bugün çaya bisküvi batırmayı mı öğrendin?
Öğrendim.
Ne öğrendin?
Öbür öğrendim. Bana üstü verdim, ben de öğrendim.
Evet aşkım, sana bisküvi verdim, sen de öğren. Kurabiye. It is.
Kay.
It is.
Kay.
It is çay mı? It is tea.
Gitti.
Oh. Batuş'la çay ve kurabiye keyfimiz.
Daha kadar.
Oh. İyi mi geldi Batuş?
İki acı daha bana.
İyi geldi çay sana. Oh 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 oh.
Ettim dimli koy.
Koyuyorum aşkım. Artık uyuyabiliriz biz ya.
O da bir.
Evet, herkese iyi geceler. Good night.
Bunlar gittiler.
Allah sizi korusun.
Allah gitti konudu.
<laughs>
Bana köpeğe, köpeğe.